Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Gördüğünüz gibi kolektif gücüm üç bin yetmiş. Hiç kullanmadığım bir özelliği kullandım. Otomatik seçten. Burada istatistiğe göre dedim ve kolektif gücüm birden üç bin yetmiş oldu. Yani para yatırmadan sadece emekle üç bin yetmiş kolektif güç. Bence hiç fena değil. Bugün bu dizilişle oynayacağız. Biliyorsunuz bu dizilişi gerçekten seviyorum. Kolektif gücümüz de üç bin yetmiş olmuşken bakalım neler olacak. Rakibin kolektif gücü benimkinden <laughs> yüksek. üç bin seksen yedi kolektif güçlü bir rakip geldi karşıma. Gördüğünüz gibi kadrosu da bu şekilde. Hızlı hata seven bir adam. Bakalım bizim pas oyunumuz bu adama karşı etkili olabilecek mi? Olmazsa da biz de hızlı hata geçeriz. Sıkıntı değil. Her şey bizim bir çaremiz var. Her şeye çaremiz var. Sıkıntı yok yani. Bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Van Basten santrayı yaptı. Peto. De Ligt klasik başlangıcımı ben şöyle bir yapayım. Theo aradan geçmedi. Olsun olsun, iyidir. İyidir iyidir. Hiç sıkıntı yok. Van Basten orada biraz geç kaldı ya. Bravo. Orada ayak sokması önemliydi. Neymar. Van Basten. Van Basten tekrar gidebilir mi? Sanmıyorum ama bir denemek istedim. Bu bakın yerde herkese çıkmış, bir bana çıkmadı ha. Kötü pas. Kötü pas. Ben aslında şey olarak düşünmüştüm. Hani pası atarım. Çekip vurmalık bir açı kalır. Ama o da olmadı. Oraya oynamamıştım aslında ama neyse. Messi. Güzel. Bravo. Çok güzel çıktık. Van Basten'in önü boş. Van Basten'e attın. Niye kayarak vuruyorsun? Ya niye kayarak vuruyorsun? Seni rahatsız eden kimse de yok. Van Basten gözünün yağını yiyeyim ya. Beni sinir ettin şu an ha. Harbiden beni sinir ettin. Yani ulan rahatsız eden kimse de yok. Neye kaydın? Ne oldu ya? Ne oldu yani? Şöyle açıkları kapatalım ki rahat bir şekilde tacı kullanamasın. Çok önemli değil ama. Ya kapattık yine aldı. Ne anlamı kaldı ki? Aa! O pas nasıl geçti ki? Ya De Ligt. <laughs> Takım beni delirtiyor şu an. Gerçekten delirtiyor. Ben adamı oraya çekmişim. Yine alamadım ki topu. Ne anlamı kaldı yani? Haaland'ın kafasına güzel bir ortaydı. De Ligt. De Ligt. Garip. Şut attı herhalde. Galiba şut attı. Olur, hızlı başlayalım. Zaten paslı çıkacağız. Şimdi de çıkabiliriz yani. Marquinhos. Tamam. Güzel. Acelemiz yok arkadaşlar. Acelemiz yok. De Ligt. Bravo. Çok güzel. En üstte. Müthişsiniz ya. Harikasınız.
Bellingham işte bu be. Bak yine kayarak vurdu ha. Gözümden kaçmadı değil. Yine kayarak vurdu. Bugün bu kaymalar oluyor yani. Çimi mi ıslak bıraktınız lan, ne yaptınız? Rakip çıktı galiba maçta. Bu kadar hızlı çıkmasını beklemiyordum şahsen. Çünkü kolektif gücü yüksek bir rakip. Oynayabilir diye düşündüm ama çıktı maçtan. İlk rakibimiz maçtan çıktıktan sonra ikinci maçımızdayız. Bu se- ben niye hep santra yapıyorum, ben onu anlamadım ya. Ulan niye santra hep ben yapıyorum yani? Çok iyiyiz lan. Sıkarsa ona bir de of, harika ataktı be. Van Basten! Dakika dörtte Van Basten. Erkenci kuş. Attı golünü. Şu Purple Shot'a bayılıyorum. Bu oyunda Purple Shot'lar bir de gerçekten çok güzel gidiyor. Devam abi. Peto bravo ya. Peto kendini geliştirdi arkadaşlar. Peto artık başka biri yani. Van Basten. Van Basten ulan. Bu sefer Purple atmayacaktım. Yanlış yaptım. Normal vursam gayet de goldü yani. Hata yaptık orada. İnşallah cezasını çekmeyiz bunun. Peto. Van Basten. Van Basten çok kaçıyor lan bu maç. Niye bu kadar kaçabiliyor bu? Adamın savunması mı şey yani, anlamadım. Ama çok rahat kaçabiliyor Van Basten bu maç. Dakika on bir. bir sıfır öndeyiz. Erken golü bulmamız iyi oldu. Şimdi adam kontraya çıkmaya çalıştığında falan en azından geride dururuz yani. Rahat rahat kontra yaptırmayız. İnce bir pasta ama geçmemesi normal. Şaşırmadım. Peto şurada bir boş ama Neymar'mış. Pardon. Peto ile Neymar'ı nasıl karıştırdın derseniz bilmiyorum. Neymar'a bir pas. Bravo Neymar. Ulan dokundu da devam ettiremedi onu. Adam egzantrik paslar atıyor ya. Garip garip güzel paslar yani. Van Basten. Yine Van Basten. Marco. Kaleci. Adama çarpması orada var ya, tavana girecekti o top. Ben biliyorum yani. Ben biliyorum arkadaşlar. Vallahi tavana girecekti o top. Tam öyle basmıştım. Mbappe çok güzel ilerledi. Niye bıraktı Peto? Peto niye bıraktın? Peto gol yiyeceğiz. Peto gol yiyeceğiz Peto. Bırakma şöyle topları. Korkuyorum lan. Korkuyorum, yapma. Lütfen. Orada top bizdeydi. Ben mi hata ettim anlamadım ama. Benim bir hatam varsa kusura bakma kardeş. Ama adamı sen kaçırdın yani. Kafa vurdurmayalım. Ya nefret ediyorum. Abi nefret ediyorum. Kafa golü yemekten nefret ediyorum ya. Kornerden gol yemekten iliklerime kadar nefret ediyorum. Neyse sağlık olsun. Sıkıntı yok. Daha açık buluruz diye düşünüyorum. Umarım yani. Thiago Silva orada araya girdi ama Peto. Bravo Peto. Neymar. Messi, Messi, Messi. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Gayet iyiyiz. Çocuklar hadi. Onu atmamıştım hocam. Onu atmamıştım. Van Basten'eydi o pas. Al Neymar bir daha.
Neymar gel, Neymar bir daha gelmen lazım. Neymar Junior of. Uzaklardan denedi Neymar şansını. Gelişine bir tane yapıştırmak istedim ya. Oha, onu nasıl vurdu o kafayı ya. Bravo Messi. Bravo Van Basten, kötü pas. Kankam topuğa ne gerek var? Gözünü seveyim ya. Costacurta, De Bruyne. Neymar. Of, çok güzel. Adam oraya kendi koşturdu. Gerçekten çok da güzel koşturdu yani. Benim pas açımı orada çok iyi kapattı. Delight yapış. Delight. Yapış dedim. Allah'tan yapış dedim yani. Yapış demesem acaba neler olacaktı? Degaj atacağım. Neden bilmiyorum. Yani degaj atasım geldi. Van Basten indirir ama herhalde ya. Van Dijk'tan biraz zor ama derken indirdi. Güzel. Adam pasçılarımı çok iyi kapatıyor şu an. Benim bir tane G F atmam lazım. En büyük sıkıntımız orada bizim şu an. Oraya bir G F attığımız an iş çözülür. Bu ataktan sonra da yapacağım. Messi. Messi. Şöyle bir oyunu süzelim. Sıkıntı yok. Acele yok. Bu kilitler de açılır. Böyle açılır işte. Neymar! Messi dedim bir an, özür diliyorum. Neymar Junior attı golünü. Bakın şimdi daha da iyi olacak. Oyunu bir durdur hocam. Bir durdur oyunu. Şu hangisini atsak? Messi atalım ya. Messi atalım. Bakın şimdi. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Bunu biraz aşağı alacağız. Tamam. Bu şekilde çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım. Adam takımı geri atmıştı. Şimdi full atak yaptı. Biraz garip. Biraz garip bir adam. Van Basten aldın onu. Van Ba... Oha! Adam uçarak geldi lan. Van Basten'in de suçu yok değil tabi. Orada bir ara pası. Offside'ti Van Basten ama denemek istedim. Neyim? Aslında Messi orada daha müsaitti. Ben bugün Messi ile Neymar'ı karıştırıyorum biraz. Messi daha müsaitti. Messi atabilirdim. Biraz panik yaptım orada sadece. Zaten ilk yarı bitti. Neyin, neyin tartışmasını yapıyorum ben kendi kendime hala ya. İkinci yarı daha iyi olmamız lazım. Yapış abi. Hemen hiç hemen yapış. Hiç şans vermememiz lazım ya. Bak gidiyor bak. İzin vermeyin. Neymar kötü bir pasta ama geçti garip şekilde. Messi alır mı o? Alır bak, aldı. Bir an alacak gibime geldi de. Alamadı maalesef. Güzel uzattı aşağı doğru. O çalımı yeseydim biraz sövüşebilirdik seninle. Offside yok. Çok güzel zamanda attım. Van Basten tükürdüm ya. Ya bilerek yavaş vurdum ben topa ya. Dedim ki usulca köşeye gitsin. Ama oyun dedi ki bak gidiyor şu an dedi. Gitmedi. Bak şu normalde şurada benim bir Theo Hernandez'im oluyor arkadaşlar. Bu şekilde atıyorum ben Theo Hernandez'e. Ona sonra sıkıyorum şöyle bir tane. Neymar Junior. Hiç beklenmedik anda Neymar Junior. Sevincimi de yaparım. Çünkü sen yaptın hocam. Ben videoya banner çıkartmaya çalışıyorum. Ama sen bana sevinç yapıyorsun. Bak yine maçtan çıktınız. Bu ne oğlum?
doksan dakika maç oynayamadık la hiç. Hiç oynayamadık yani. Demin ki adam erken çıktı zaten. E sen de erken çıktın hacı. Ki bu maç güzeldi gerçekten. Rakip biraz karşılık veremedi. Ondan sonra böyle oluyor işte. Çıkıp gidiyorlar. Ben ne olursa olsun hani böyle yakın maçlarda çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü hızlı adamlarım var sonuçta. Bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Yeniliyor muyum? Yeniliyorum. Yendiğim de oluyor. Tabii değişiyor duruma göre ama dediğim gibi çıkmamak en faydalısı. Bu adam bana bir gol atsaydı çok daha farklı şeyler olabilirdi bu maçta. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün iki tane güzel maç oynadık. İkisi de yarım kaldı. Maalesef doksan dakika iki rakip de bekleyemedi, oynayamadı ama güzel maçlar oldu. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.